Beni hor görme kardeşim, sen altınsın ben tunçluyum. Beni hor görme kardeşim, sen altınsın ben tunçluyum. Aynı vardan var olmuşuz, aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben saçlıyım dost.
Aynı vardan var olmuşuz, aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben saç mıyım dost?
Topraktandır cümle beden, nefsini öldür ölmeden. Topraktandır cümle beden, nefsini ölmeden. Böyle mi emretmiş Yaradan, böyle mi emretmiş Yaradan? Sen kalemsin ben uçmuyum dost. Böyle mi emretmiş Yaradan, böyle mi emretmiş Yaradan? Sen kalemsin ben uçmuyum dost.
Tabiata Veysel aşık, topraktan olduk kardeşiz. Tabiata Veysel aşık, topraktan olduk kardeşiz. Aynı yolcuyuz yoldaşız, aynı yolcuyuz yoldaşız. Sen yolcusun ben başlıyım dost.
Aynı yolcuyuz yoldaşız, aynı yolcuyuz yoldaşız. Sen yolcusun ben baş mıyım dost?
Liderimiz Erdal İnönü, sükunetin, aklın, barışın ve onurun lideri Erdal İnönü hepinize sesleniyor.
Sosyal Demokrat Halkçı Parti olarak bu dönemde halkımızın mutluluğu için en etkin eylemleri, görevleri yapacağız. Anayasanın ve ara dönem yasalarının demokratik hak ve özgürlükleri güvence altına alacak doğrultuda değiştirilmelerinde öncülük edeceğiz. Karma ekonomi düzeni içinde enflasyonu kontrol ederek sağlıklı bir büyümenin nasıl gerçekleşeceğini göstereceğiz. Tarımda maliyetin üstünde taban fiyatı vererek, kredi faiz borçlarını bir defalık affederek, stopajı kaldırarak, ucuz gübre için devlet desteği sağlayarak ve başka yollardan üreticiyi her safhada koruyacak politikaların savunucusu olacağız. İşçi haklarını güvence altına alacak yeni yasaları çıkaracağız. Esnaf ve sanatkarlarımızın ekonomimizdeki yerlerini sağlamlaştıracak düzenlemeler yapacağız. Memurlar sendika kurma hakkını alacaklardır. Enflasyonun yükünü dar gelirlere, emekli, dul ve yetimlere çektirmeyeceğiz. Sanayimizi hızla geliştireceğiz. İşsizliği azaltmak için her önlemi alacağız. Yolsuzluklardan uzak, dürüst, güvenilir bir devlet yönetimi kuracağız. Milli eğitimimizi yeniden Cumhuriyet'in laik eğitim ve çağdaş uygarlık doğrultusuna getireceğiz. Yükü kaldırıp üniversiteler arasında bilimsel özelliği koruyan bir uyum sağlayacağız. Sağlık hizmetlerinde sosyalleştirme yoluyla bütün vatandaşlara yerinde ve temel olarak ücretsiz hizmet götüreceğiz. Bu hizmetlerin gerçekleşmesi için genel seçimlerde sizlerden değerli oyunuzu isteyeceğiz.
Beni hor görme kardeşim, sen altınsın ben tunçluyum. Beni hor görme kardeşim, sen altınsın ben tunçluyum. Aynı vardan var olmuşuz, aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben saçlıyım dost.
Aynı vardan var olmuşuz, aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben saç mıyım dost?
Topraktandır cümle beden, nefsini öldür ölmeden. Topraktandır cümle beden, nefsini öldür ölmeden. Böyle mi emretmiş Yaradan, böyle mi emretmiş Yaradan? Sen kalemsin ben uçmuyum dost. Böyle mi emretmiş Yaradan, böyle mi emretmiş Yaradan? Sen kalemsin ben uçmuyum dost.
Tabiata Veysel aşık, topraktan olduk kardeşiz. Tabiata Veysel aşık, topraktan olduk kardeşiz. Aynı yolcuyuz yoldaşız, aynı yolcuyuz yoldaşız. Sen yolcusun ben başlıyım dost.
Aynı yolcuyuz yoldaşız, aynı yolcuyuz yoldaşız. Sen yolcusun ben baş mıyım dost?
İşte dev uyanıyor, uyanıyor ve iktidara doğru yürüyor. İşçilerle beraber yürüyor, köylülerle beraber yürüyor, aydınlarla, öğrencilerle, öğretmenlerle yürüyor. Genci yaşlısı bütün halkımız yürüyor. Emekten yana bir düzen için yürüyor. Halktan yana bir düzen için yürüyor. Demokrasi için yürüyor. Demokratik haklar için yürüyor. İşçi hakları için yürüyor. Sendikal haklar için yürüyor. Üretici ve tüketici kitlelerin kapkaççıların eline düşmemesi için yürüyor. Atatürk'ün tam bağımsızlık ilkesini baş tacı yapmak için yürüyor. Laik bir devlet için yürüyor. Devleti rabıtacıların ipoteğinden kurtarmak için yürüyor. Yeni yeğenlere, kardeşlere, oğullara, kızlara, damatlara ulufe gibi dağıtılan milyarların hesabını sormak için yürüyor.
Beni hor görme kardeşim, sen altınsın ben tunçluyum. Beni hor görme kardeşim, sen altınsın ben tunçluyum. Aynı vardan var olmuşuz, aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben saç mıyım dost?
Aynı vardan var olmuşuz, aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben saç mıyım dost?
Topraktandır cümle beden, nefsini öldür ölmeden. Topraktandır cümle beden, nefsini öldür ölmeden. Böyle mi emretmiş Yaradan, böyle mi emretmiş Yaradan? Sen kalemsin ben uç muyum dost? Böyle mi emretmiş Yaradan, böyle mi emretmiş Yaradan? Sen kalemsin ben uç muyum dost?
Tabiata Veysel aşık, topraktan olduk kardeşiz. Tabiata Veysel aşık, topraktan olduk kardeşiz. Aynı yolcuyuz yoldaşız, aynı yolcuyuz yoldaşız. Sen yolcusun ben başlıyım.
Aynı yolcuyuz yoldaşız, aynı yolcuyuz yoldaşız. Sen yolcusun ben baş mıyım dost?
Yürüyor, insan hakları için yürüyor. Fikir suçlarından zindanlara kapatılanlar için yürüyor. Halkımızı bölen, din, dil ve ırk ayrımı yapan işkencecilerden hesap sormak için yürüyor.
Devlet kuran Cumhuriyet Halk Partisi'nin olağanüstü dönemin fermanlarıyla yok edilemeyeceğini kanıtlamak için yürüyor. YÖK adı verilen eğitim düzenini değiştirip özerk üniversite kurmak için yürüyor. Devletin radyo ve televizyonu T R T'yi iktidarlarının borazanı yapanlardan hesap sormak için yürüyor. Devleti devlet yapmak, demokrasiyi demokrasi yapmak için yürüyor.
Beni hor görme kardeşim, sen altınsın ben tunçluyum. Beni hor görme kardeşim, sen altınsın ben tunçluyum. Aynı vardan var olmuşuz, aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben saç mıyım dost?
Aynı vardan var olmuşuz, aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben saç mıyım dost?
Topraktandır cümle beden, nefsini öldür ölmeden. Topraktandır cümle beden, nefsini öldür ölmeden. Böyle mi emretmiş Yaradan, böyle mi emretmiş Yaradan? Sen kalemsin ben uç muyum dost? Böyle mi emretmiş Yaradan, böyle mi emretmiş Yaradan? Sen kalemsin ben uç muyum dost?
Tabiata Veysel aşık, topraktan olduk kardeşiz. Tabiata Veysel aşık, topraktan olduk kardeşiz. Aynı yolcuyuz yoldaşız, aynı yolcuyuz yoldaşız. Sen yolcusun ben başlıyım.
Aynı yolcuyuz yoldaşız, aynı yolcuyuz yoldaşız. Sen yolcusun ben başlıyım dost.
Olağanüstü dönemde hasbelkader iktidar olup elde ettikleri yoz çoğunlukla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni çağ dışı emellerine alet edip iktidarlarını her ne pahasına olursa olsun sürdürmek, antidemokratik yasalar, pervasızca ve haince planlar yapanlardan hesap sormak için yürüyor. Sosyal Demokrat Halkçı Parti, halkımızın üzerindeki ölü toprağını kaldırıp atıyor. Sosyal Demokrat Halkçı Parti günden güne Cumhuriyet Halk Partilileşiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha da çağdaşı olmak için yürüyor. Cumhuriyet Halk Partisi devlet kuran bir partidir. Devlet kuran bir partinin Edirne'den Ardahan'a kadar binlerce, milyonlarca yandaşı vardır. Bu partinin tüzel kişiliğini kapatmakla o partinin güzel kişiliğini yok etmenin olanağı yoktur.
Böyle partiler asırlık çınar ağaçları gibidirler. Kökleri öylesine derinlerdedir. Bu kökler Sakarya'dadır. Bu kökler Dumlupınar'dadır. Kuvayi Milliyecilerin mezarlarındadır. Bu kökler ilk meclisin temellerindedir. Bu kökler Anıtkabir'dedir. Bu nedenledir ki sevecen ve vatansever insanları S H P'dedir.
Beni hor görme kardeşim, sen altınsın ben tunç muyum? Beni hor görme kardeşim, sen altınsın ben tunç muyum? Aynı vardan var olmuşuz, aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben saç mıyım dost?
Aynı vardan var olmuşuz, aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben saç mıyım dost?
Topraktandır cümle beden, nefsini öldür ölmeden. Topraktandır cümle beden, nefsini öldür ölmeden. Böyle mi emretmiş Yaradan, böyle mi emretmiş Yaradan? Sen kalemsin ben uç muyum dost? Böyle mi emretmiş Yaradan, böyle mi emretmiş Yaradan? Sen kalemsin ben uç muyum dost?
Tabiata Veysel aşık, topraktan olduk kardeşiz. Tabiata Veysel aşık, topraktan olduk kardeşiz. Aynı yolcuyuz yoldaşız, aynı yolcuyuz yoldaşız. Sen yolcusun ben başlıyım.
Aynı yolcuyuz yoldaşız, aynı yolcuyuz yoldaşız. Sen yolcusun ben başbuyum.
Cumhuriyet Halk Partisi bugün Sosyal Demokrat Halkçı Parti kimliğiyle uyanıyor. Kalpaksız Kuvayi Milliyecilerle el ele, gönül gönüle yürüyor. S H P Holding Partisi değildir ki bir emirle kurulsun, I M F reçetelerine göre oluşsun. İşveren vekillerinden liderleri olsun. Tank seslerini duyunca teslimiyetçi olsun. S H P halkımızın özlemini çektiği kimliğine bürünüyor. Yeter ki halk inansın, S H P'de örgütlensin. Örgütlü halk yenilmez ilkesiyle emekçi halkın alın teri ve gözyaşlarıyla el ele, gönül gönüle, yan yana ve omuz omuza bir demokrasi şenliğine halkın iktidarı için yürüsün. Evet, dev uyandı, dev ayağa kalktı, yürüyor.